Zeynep'le Minecraft oynuyoruz. Daha fazla Minecraft videosu gelmesi için kanala like atıp abone olmalısınız. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Minecraft'tayız zaten. Minecraft amacımız elmas bulmak. <laughs> Minecraft deneme sürümünü oynuyorum arkadaşlar. Param yetmedi. Alamıyorum. O yüzden deneme sürümündeyim. Ee, şimdi ise ağaç kırarak başlayacağım. Zeynep'le Minecraft oynuyoruz. Zeynep de arkada. Domuz, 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 domuz. Köy! Arkadaşlar çok şanslıyız. Arkadaşlar, arkadaşlar köy buldum. Köy buldum. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Zeynep, doğduğumuz yerde arkadaşların sayesinde köy bulduk.
Ne?
Köy bulduk.
Köy mü?
Bak.
Aa, köy.
Köylüleri öldüreceğim. <laughs> Şaka yaptım.
Köy.
Hemen burada bir şey yoktur.
Zaten burada köy olur.
Bu, burada köy olmaz. Nadir çıkıyor köyler. Çok arkadaşlar saktırmayın, nadir çıkıyor. Nadir çıkıyor. Bura benim evim artık. Tamam. Ha, git buradan. Satıya nasıl çıkıyorsun? Dur, çıktım kolay. Ne yapacağım şimdi? Şimdi seni öldüreceğim. Şaka yaptım. Gel buraya, ticaret yapacağız. Oğlum ticaret. Takas.
Takas takas kata.
Oo, zümrüt. Arkadaşlar zümrüt. Hemen zümrüt kazanmaya çalışacağım. Zümrütle ne yapılıyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Hemen zümrüt bulacağım. Köy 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 köy. E, sandık yok mu hiçbir evde ya?
Oo, çiçekler.
Bu bizim evimiz olsun mu?
Hı, benim evimiz olsun.
Tamam, bu bizim evimiz.
Yupi.
Detay koyalım.
Yupi.
Demeye başlat. Aa, şu evde çok kesin bir şey olur. Bu demirci evi.
Demirci.
Bak, ama zırh tamam. Güzel. Zırh ver bari. Arkadaşlar zırh bulduk. Zırh.
Aa, abi kas, abi kasma, kasma gerekiyor sana.
Zırh pardon. Demir biliyorum bunu. Ama dur, benim de ben de şey benim bir de şey gerekiyor.
Ne gerekiyor?
Domuz.
Domuz, domuzla yemek mi yiyeceksin?
Hayır. Domuz günah. Domuz gerekmiyor, şaka. Aha saman. Tamam, yemek bulabiliriz. Kendimize yemek yapabiliriz. Dur, saman tarlası vardı, nerede?
Peki. Saman tarlası abi.
Yok.
Şuraya git. Şuradan sağa dön.
Arkadaşlar koyun var. Koyun bulmam lazım benim. Dur koyun. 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 Koyun gel buraya.
Just gılı gılı gılı. Just gılı gılı gılı. Uf.
<laughs>
Oley, çok acımasız. Şaka. Çok acımasızım arkadaşlar ya.
Koyun.
Seni etle döveceğim, et. Gel buraya. Aa, aa öl artık. Daha da ölmez bu koymuş. O at mı var orada? Of. Berat.
At yemeği. Bak abi abi at.
Anlamadım. Berat.
Azıcık at yemeği yiyeceksin.
At yemi yemek zorunda değil.
<laughs> Karnı kaç, karnı kaçırsın abi.
Oğlum. Aa, tamam.
Neden yemiyorsun?
Lan et değil. Bunu bunu. Tamam. Oğlum çok şey oldu.
Ne oldu?
Arkadaşlar köy bulduk. Aa, kaç kere çıktık.
Merhaba, ben Pamuk Prensesim.
Aa şurada iki katlı ev var. Ama ben bunun erişimi daha da azalttı. Ben buna girmedim. Girdim. Ama yukarısına girdim. Aa! Bu nasıl bir ev oğlum ya? Evi kırmış. Ya of!
Burası balkonu.
Bu nasıl bir ev?
Burası balkonu abi.
Ne?
Balkonu orası.
He anlamadım.
Balkonu orası, balkonu.
Ne?
Balkonu balkonu.
Barkona ne?
Balkona.
Of sus artık.
Balkonu orası, balkona. Balkon orası, balkon.
Doğru doğru evet o.
Balkon orası, balkon.
Sus artık.
Aa bak senin bulduğun şey.
Hı. Tamam bunları da saman yapalım. Yani ekmek yapıyoruz bunları. Ama bazen de saman çıkıyor, bazen de şey çıkıyor. Hangileri olmuş? Ben bunun hepsini alayım. Hepsini al. Buğday of. Ama odunumuz yok. Odunu almamız lazım.
Bunu ağaçlardan ya.
Yemek çok çıkardık. Yemek almamız. Yemek iyi çıkardık.
Neden onları aldın abi?
O ne geldi bana?
Hı?
Bu ne harbi? Ben bunu ilk defa gördüm. Neymiş bu? Yaprak örtük görüntüsü. Ne? Anlamadım. Yaprak görüntüsü mü?
Ya.
Öyle bir şey mi var?
Hayır.
Yeni gelmiş hemen.
Ah, hayır. Onlar ağaçtan dökülmüş.
Yo.
Ağaçları kesmişler, öyle dökülmüş.
Oğlum ağaçtan dökülüyor. Ben niye? Ya ben almak zorunda değil.
Ağaçtan dökülmüş.
Crafting table. Ben ev bulacağım kendime, ev yapacağım. O, e, e, köy bulmam çok iyi oldu. Köy bulmamız acayip iyi oldu. Zeynep ne yapıyor kafamda ya Allah. Geçinme kafamda.
Abi biraz, abi birazdan, birazdan gece olacak.
Evet gece olacak. Zombiler basacak.
O zaman bir eve girmeyelim.
O zaman zombiler dur dur ben zombiler basmamaya ayarladım. Dur ayarlayayım hemen. Zombiler bassın. Hem de zor mu? Hayır zor. Tamam. İnekler de bize saldıracak herhalde. Oyuna devam. Gece olursa biz bittik. Şimdi gece olmaz. Bırak vardı. Dur. Aa, bum.
Abi ev yap çabuk.
Oo.
Bu senin evin olsun mu?
Ay. Ev bulmuştuk kendimize.
Ama orası çiçek, çiçekli.
Hangi evde ora?
Bak o burası işte.
Ya git benim evimden ya. Burası benim evim. Ha, burası benim evim. Burası benim evim. Öl. Oğlum bakayım. Burası bir ev ya. Of. Sular altında kal. Sakın bir daha evime girme. Seni döverim çocuk. Seni dö takas var. Takas yapmayacağım. Bana öl. Öl çabuk. Öl dedim. Köyden en uzak ev bu. Yok. Şuradaki eve bakmadık. Nereye gidiyorsunuz?